Okulumda dinlediğim sunumun hayatımı bu kadar olumlu değiştireceğini tahmin bile edemezdim. Gerçi ilk başlarda yurt dışında okumak fikrini duyunca içimden ailem beni hayatta bırakmaz dedim. Ama onlarla birlikte programın detaylarını öğrendiğimde de bunun benim için kaçırılmayacak bir fırsat olduğuna hep beraber karar verdik.
Amerika'ya gitmek hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. Dünyanın her tarafından arkadaşlarım oldu.
Ve şu an gittiğim okul eğitim seviyesi çok üstte eski okuluma göre. Ve gittiğimde star gibi karşılandım. Ve şu an benim orada üçüncü yılım. Burada bayağı çeşitli ödüller aldım. Yılın en değerlisi oyuncu seçildim okulumda ve şehrimde. Ve ayrıca şu an üç tane üniversiteden de teklif aldım. Değerlendireceğim tabii, son senemde gideceğim.
Üniversite seçimini e, Türkiye'de yapmak konusunda biraz tereddütlerim var. Çünkü e, Türkiye'deki mühendislik fakülteleri e, ve üniversiteler ne yazık ki Amerika'dakiler kadar e, şimdilik iyi değiller. Ve e, eğitimimi en iyi şekilde almak istiyorum. Bu yüzden e, de böyle bir yola girdim.
Amerika'ya gitmek hep benim hayalimdi. Orada okumayı çok istiyordum. Ve e, nasıl okuyabileceğimi çok araştırdım ve bir tavsiye üzerine e, burayı, bu yolu seçtim.
Oradaki ailem beni havalimanında çok sıcak karşıladı. Hayatımın belki de en güzel senesi de bu şekilde başlamış oldu diyebilirim.
Sürecin her aşamasında e, deneyimli danışmanlarla çalıştık. E, bu bana ve aileme çok güven verdi. Arkadaş çevrem beni çok genişledi, çok genişledi ve yeni bir kültür öğrendim. Yabancı lisanım çok da ilerledi. Son gün arkadaşlarım benim için veda partisi bile düzenlediler. Her şey tam anlamıyla mükemmeldi. Döndükten sonra da onlarla hala her hafta konuşuyoruz.
Kendim için bir şeyler yapıyorum, geleceğim için bir şeyler yapıyorum. Yani yetişkin bir birey olmak için sadece dil için gitmiyorsunuz oraya. Kendinizi geliştirmek için gidiyorsunuz. Bu bir gelişim programıdır. Bu program üzerine gidiyorum ben de gelişimimi tamamlamak için ve şimdiden hani daha programa başlamadan bile sorumluluğu aldıkça geliştiğinizi hissediyorsunuz.
Burada anlatılanları çok iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada geleceğiniz için harika bir fırsat var. Yurt dışında okuma hayatınızda vereceğiniz en önemli kararlardan biri olacaktır ve bu fırsatı mutlaka değerlendirin.